Mehmet Usta burada mısın? Mehmet Usta burada mısın? Giriyorum bak içeriye. Mehmet Usta neredesin? Mehmet Usta. Allah Allah. Mehmet abi, Mehmet Usta'yı gördün mü?
Yok evlat görmedim, ne oldu ki?
Aa, Mehmet Usta'yı bulamadım ya. Tamam neyse. Dur bakalım. Mehmet Usta burada mısın? Aa, dur şunları alayım. Mehmet Usta galiba bir yere gitmiş anladığım kadarıyla. Şunları alalım. Tamam, bunlar dursun bende. Mehmet Usta! Aa! <gasps> Olamaz. Korkunç palyaçoya ne olmuş? Eyvah eyvah. Arkadaşlar bıçak saplanmış. Tam bacağına. Korkunç palyaço, beni duyuyor musun? Korkunç palyaço. Arkadaşlar galiba ölmüş Pennywise. Olamaz arkadaşlar. Ne yapacağım? Kim öldürdü arkadaşlar Pennywise'ı? Katili kim acaba? Eyvah arkadaşlar, Pennywise'ın katili sizce kim olabilir? Arkadaşlar yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar sizce Pennywise'ın katili kim olabilir? Ben size seçenekleri sunuyorum. Korkunç palyaçoyu sevmeyenleri sunuyorum arkadaşlar. En önemlilerinden başlıyorum arkadaşlar. İlk önce büyük anne arkadaşlar, en önemlisi. Momo. Ondan sonra da Baldi arkadaşlar. Bunların üçü korkunç palyaçoyu hiç ama hiç sevmiyorlar arkadaşlar. Ondan sonra korkunç öğretmen ve korkunç dondurmacı var arkadaşlar. Sizce hangisi öldürmüş olabilir? Arkadaşlar Granny diyenler, yani korkunç büyük anne diyenler 1, Momo diyenler 2, arkadaşlar Baldi diyenler 3, yani korkunç öğretmenin arkadaşlar Baldi şeyi, korkunç dondurmacı diyenler 4, korkunç öğretmenler diyen de 5 yazsın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Sizce hangisi öldürmüş olabilir? Ben hiç bilmiyorum ama hiç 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 bilmiyorum arkadaşlar. Sizce hangisi öldürmüş olabilir? Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ne? <laughs> Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Like atınca da like tuşu rengarenk olabiliyor arkadaşlar. Bu arada 500 binlik dev bir Enes Arslan ailesi oluyoruz arkadaşlar. Arslan ailesine katılmak istiyorsanız lütfen abone olun arkadaşlar. Siz de 500 binlik ailemizden birisi olun. Ve bu videoyu arkadaşlar sizden en az arkadaşlar 5000 like bekliyorum. Hadi bakalım korkunç palyaçonun katilini bulmaya başlayalım hazırsanız. Burada bir şeyler var. Galiba bir portala benziyor. Buna gireceğim bakalım arkadaşlar neler olacak. Korkunç palyaçoyu öldüreni bulacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız başlayalım. 3 atlıyorum arkadaşlar, hazırsınız. 3 2 1 atlıyorum vallahi arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi hadi atladım. Ha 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 ha. Olamaz arkadaşlar, geldik. Merhaba Momo, merhaba Baldi, merhaba korkunç komşu, korkunç öğretmen merhaba. Merhaba korkunç dondurmacı. Arkadaşlar galiba korkunç komşuyu saymayı unuttum arkadaşlar. Sizce hangisi katil? Arkadaşlar şöyle yapalım, tamam mı? Buraya kadar izlersiniz büyük ihtimalle. Korkunç dondurmacı diyenler 1, korkunç öğretmen diyenler 2, korkunç komşu diyenler 3, korkunç Baldi diyenler 4, korkunç Momo diyenler 5 yazsın arkadaşlar. Büyük anne yokmuş. Büyük anne yoksa o zaman korkunç komşuyu koyalım onun yerine de, değil mi? Evet. Hanginiz öldürdü katil palyaçoyu, çabuk söyleyin.
Valla çocuk ben dondurma yapmadım ya. Ben burada hatta şu saray evde yaşıyorum ha evlat ha. Oradaki saray evde yaşıyorum.
Evladım ben de çocukları sopalıyordum.
Ben de zaten evde bir tane çocuğu hapsetmiştim, onunla oynuyordum. Ben de dondurma alıyordum şeyde, dondurmacıdan. Evet o ben de dondurma alıyordu.
Ben ne yaptım unuttum ya valla. Ben valla ne yaptım unuttum.
Momo nasıl unutabilirsin ya? Ne yapıyordun? Çabuk söyle.
Galiba ben de evde uyuyordum ya. Evet evde uyuyordum.
Arkadaşlar sizce hangisi olabilir? Ben buldum arkadaşlar kim olduğunu. Şüpheli cevap verin arkadaşlar. Aralarından bir tek Momo. Korkunç palyaço ile, pardon, korkunç dondurmacı ile Baldi zaten birbirlerine dondurma veriyormuş da ona. Arkadaşlar onun için onları eliyoruz. Yani korkunç öğretmen olabilir ya da korkunç komşu ya da Momo. Bana en şüphelisi Momo geldi arkadaşlar. Sizce size hangisi geldi en şüpheli? Yorumlarda yazın. Arkadaşlar hazırsınız. Aa bir dakika, arkada da full Momolar var arkadaşlar. Momo kendi takımını çağırmış çünkü biliyor benim öğreneceğimi. Değil mi? Aa evet evet. Momo benim öğreneceğimi biliyordu arkadaşlar bunu. Tamam arkadaşlar, o zaman savaş günü.
Bu arada Enes beni suçlarsan noob ölür söyleyeyim sana.
Ne? Ne diyorsun sen Momo ya? Noob'a sakın bir şey yapmayın. O benim arkadaşım sadece. Hiçbir konuyla alakası bile yok.
Bana ne? Bana ne? Öldüreceğim arkadaşını.
Sen bittin o zaman. Sensin değil mi katil? Sen öldürdün korkunç palyaçoyu değil mi?
Evet ben öldürdüm. Ne olmuş?
Gebereceksin şimdi çünkü. Pa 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 pa. Gelin buraya sizi pislikler. Arkadaşlar şimdi ben onlara günlerini göstereyim. Sonic patlaması. Piu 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 piu. Sonic patlaması al. Heh. Şimdi bunları öldüreceğim arkadaşlar. Boom boom. Oh boom. Piu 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 piu. Gebereceksiniz momolar. Arkadaşlar hazırsanız şuraya bir tane çakıyorum. Hoppa. Arkadaşlar bunlar çok ama çok yaramazlar. Bam. Ah, tamamdır. Piu piu piu. Momolar gelin buraya, gebereceksiniz. Sen Noob'a zarar veremezsiniz, anladınız mı beni? Noob benim arkadaşım.
Eyvah Enes çok sinirlendi lan, bizi böyle mi öldürüyordu? Oo, çok iyi savaşıyormuş ha valla.
Siz de konuşun orada anca dondurmacı. Al sana, al sana, al sana momolar, geberin. Bu arkadaşlar Noob'u kurtarmam lazım. Noob'u esir almışlar. Alın size, alın size. Piu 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 piu. Tarama zamanı. Tar, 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 tar. Geberin. Geberin, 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 geberin. Arkadaşlar korkunç palyaçoyu hem öldürmüş ve Noob'u da öldürmek istiyor. Ama ben buna izin verir miyim? Enes Arslan izin veririm arkadaşlar buna. Enes Arslan ailesi tabii ki de izin vermez. <laughs> Bir sivili öldürmek demek benden bir can almak demektir. Bunu unutmayın. Alın size şimdi momolar. Geberin. Yanın. Hepinizi yakacağım ulan. Yan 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 yan.
Yak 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 yakıyorum arkadaşlar. Yakıyorum hepsini, yakıyorum hepsini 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 hepsini. Oh, huh. Arkadaşlar ne güzel yaktım be. Vallahi süper. Ah geldim Momo. Arkadaşlar piu piu brrr. Heh, öldürdüm. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şuraya doğru piu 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 piu. Aa, sandık var. Sandığı gördünüz mü arkadaşlar? Durun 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 durun. Sandığı açmam lazım. Hop. Oo, yeni silahlar. Yaşasın be. Piu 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 piu. Momolar gelin buraya.
Noob'u kaçırın arkadaşlar. Kıyafet odasından kaçırın Noob'u, gelip alacak yoksa.
Kıyafet odası diyor arkadaşlar. Kıyafet odası nerede? Onu bulmamız lazım. Noob'u da oradan almamız lazım arkadaşlar. İlk önce şunları gebertelim. Geberin. Arkadaşlar kıyafet odası, herhangi bir evde kıyafet odası olabilir. Bütün evleri kontrol etmem lazım arkadaşlar. Piu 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 piu. Arkadaşlar durun. İlk önce bu eve gireceğim. Noob neredesin? Noob burada değil arkadaşlar. Ah geldiler. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Buna bakalım. Noob burada mısın dostum? Noob. Ah gelmeyin pislikler. Gidin başımdan. Yandır. Ah yanın. Geber. Sen de gebereceksin. Geber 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 geber. Sen de geber. Yan ulan yan. Eyvah. Yangın şeyi bitti arkadaşlar. Piu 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 piu. Geber. Oh geberdi arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Bütün evleri kontrol etmem lazım. Noob burada mısın dostum? Buradaysan cevap ver. Noob burada mısın? Arkadaşlar ağzını bantlamış olabilirler. Onun için her odaya bakmam. Of, tuvalete girdik yanlışlıkla. Devam edelim arkadaşlar. Burası da değil. Bu üç evden hiçbiri değil arkadaşlar. Sizce hangi ev ya? Arkadaşlar yorumlarda yazar mısın? Sizce hangi ev olabilir? Bakın arkadaşlar burada bir sürü ev var. Sizce hangisi olabilir ya? Of of. Durun arkadaşlar durun. Noob'u bulmam lazım. Noob dostum lütfen cevap ver. Öldürmediler değil mi seni? Bana cevap ver lütfen. Arkadaşlar Noob'u öldürdüyseler ne yaparım ya ben? Of arkadaşlar Noob benim en iyi arkadaşlarımdan birisiydi. Kötü olsa da ben onu seviyordum ya. Noob dostum cevap ver ne olursun. Noob. Burası da değil arkadaşlar. Devam edelim. Devam devam. Bura park, burada olamaz. Şuraya bakalım arkadaşlar. Noob buradaysan cevap ver. Noob. Arkadaşlar burası da değil gibi. Noob. Ha burada çatı var. Durun durun arkadaşlar. Burası olabilir. Çatıya çıkalım. Çık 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 çatıya. Ha Noob. Yok arkadaşlar burası da değil ya. Burası da değil. Uf, uf. Sakin ol Enes. Sakin ol, Noob'u bulacaksın. Arkadaşlar Allah kahretsin ya. Noob. Hah, Momo geber. Sizin yüzünüzden Noob'u bulamıyorum. Nereye sakladınız Noob'u? Seni öyle öldürürüm yoksa söyle. Söyle. Ha, söylemiyorlar arkadaşlar. <laughs> Noob. Burada da değil arkadaşlar. Burası da değil. Neresi olur? Şuralara bakalım arkadaşlar. Ama ondan önce durun şunları öldürün. Darrrr. Artık bunlara ihtiyacım yok arkadaşlar. Geberebilirler. Piu piu piu. Piu.
Trrr, geberin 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 sizi pislikler. Al sen de geber. Geber. Abi bir dakika, mermim bitti. Şuna vurayım. Piu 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 piu. Tamamdır arkadaşlar, öldürdüm. Noob'u arkadaşlar bulamadım halen. Halen ama halen bulamadım. Buraya bakalım arkadaşlar. Noob dostum, beni duyuyor musun?
Evet dostum, burada, lütfen bana yardım et Enes. Buradalar, babalar var, dikkat et.
Ah, geberin babalar. Noob'u bırakın. Alın size, alın size, alın size. Oh, geçil bakalım. Al bakalım sana. Piu piu. Ah, yanlışlıkla kendimi öldürürüm. Noob dostum, iyi misin? Çok özür dilerim seni. Bunları yanlışlıkla aldılar galiba.
Sorun yok dostum. Sağ ol beni kurtardığın için. Sen çok iyi bir arkadaşsın.
Ne demek Noob ya, senin kötülüklerinde olsa sonuçta bir arkadaşız. Noob, hadi buradan gitmemiz lazım dostum.
Tamam dostum, hadi gidelim.
Neyse arkadaşlar, Noob'u da buldum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi 5000 like gelmeli. 5000 like gelirse bu videonun devamı gelecektir. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Enes Kaçar. Bay bay.